Abla pişt, pişt, pişt. Abla bak sana bir şey diyeceğim abla. Gelsene buraya. Abla bir gel gel. Abla bir gelsene ya. Şşt, abla. Abla gel. Arabamla seni evine kadar götüreyim gel. Allah'ım ya Rabbim ya. Hiç kimse, hiç kimse benimle ilgilenmiyor ya. Hiç kimse benimle ilgilenmiyor ya. Neyse ya. Of canım çok sıkıldı ya. Canım çok sıkıldı ya. Ulan şu tutar. <laughs> Tavşan. Kaçma tavşan, gel buraya gel. Gel buraya gel. Tavşan. Ama şunu yakalasam ya. Yakalayıp eve mi götürsem ne yapsam ya? Tavşan gel buraya gel. Kaçma kaçma kaçma. Gel buraya gel gel gel. Tavşana bak ya, tavşanla spor yapacağım ya. Bak yakalayayım seni ya. Tavşan gel peşimden. Yakalayayım sen nereye gidiyorsun böyle ya? Dombili tavşan gel buraya gel buraya. Tavşan tavşan kaçma gel buraya. Tavşan tavşan kaçma gel buraya. Yakalayayım seni bak yakalayayım. Benimle oyun mu oynamak istiyorsun sen? Mini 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 bak böyle ben zıplaysam böyle hoppala senin önüne geçeyim. Sen böyle geride kalırsın işte, geride kalırsın. Hoppala. Ben böyle zıplıyorum, sen de zıpla hadi bakalım tavşan. Sen zıplayamazsın tabi. Tavşan, tavşan, dombili tavşan kaçma geliyorum, yakalayacağım seni. Kuyruğundan yakalayacağım, kulağından yakalayacağım seni. Kaçma, gel sana havuç vereceğim, havuç, havuç. Bak burada havuç yok, yanlış şeye gidiyorsun ya, yanlış şeye gidiyorsun. Şuna bakın ya arkadaşlar, görüyor musun? Şu tavşan, bak buraya tek bak, kaçma gel buraya. Beni hiç duymuyor, bak bak bak. Bak bak bak. Hih. Böyle bak vuracağım böyle kafasına kafasına. Beni dinlemiyor ya bu. Bu tavşan var ya beni sinirlendirmeye başladı ha. Amma da hızlı gidiyor ya. Kum falan demiyor, kum falan demiyor. Amma da hızlı gidiyor. Gel buraya gel. Dinlen biraz ya, biraz nefes alsana. Arkadaş bu tavşan da hiç nefes almıyor ya. Gel buraya gel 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 gel. Tavşan kaçma gel buraya, tavşan kaçma tavşan. Tavşan kaçma gel buraya, sana diyorum, sana sana. Sana bağırıyorum ya. Oo! Şu tavşana bak ya. Bir kere benim sözümü dinlemiyor ya. Bir kere benim sözümü dinlemiyor ya. Ya şurada oturayım. Gel beraber yüzelim ya. Niye koşuyorsun ya? Derdin ne senin, derdin?
Şundaki yemiş yemiş kilo almış herhalde, kilo vermek için koşuyor ya. Zayıflamak mı istiyorsun sen? He? Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya, sen zayıflamak için mi koşuyorsun? He, anladım. Anladım. Zayıflamak için koşuyorsun. Hadi o zaman beraber koşalım. Hangimiz daha çok koşacak? Kim kimi geçecek? Kim kimi geçecek? Hadi bakalım. Koşalım bakalım. Hadi bakalım tavşan bakalım. Gel bakalım tavşan bakalım. Koş bakalım. Takip et bakayım. Koş bakalım. Koşalım bakalım. Bakalım bakalım. Koşalım bakalım. Tavşan tavşan koşalım bakalım. Bak bir sen geçiyorsun bir ben geçiyorum. Bir sen geçiyorsun bir ben geçiyorum. Ne olacak bu işin sonu? Hadi bakalım. Ne olacak bu işin sonu? Hadi bakalım. Bu tavşan nereye koşuyor arkadaşlar? Bu tavşan nereye koşuyor? Bu tavşanı kim kovalıyor? Bu tavşanı kim kovalıyor? Ben mi kovalıyorum? O mu kaçıyor? O mu kaçıyor? Ben mi kovalıyorum? Bak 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 bak. Buradan başka yöne git diyor. Başka yöne. Parka. Ana! Ana şimdi anladım. Şimdi. Bu tavşan arkadaşlar nereye koşuyor biliyor musunuz? Tahminimi söylüyorum. Luna Park'a gidiyor. Bak seni keyataya bak keyataya. Keyataya bak ya. Keyataya bak. Luna Park'a gidip orada salıncağa binecek. Orada döner bilmem nelere binecek. Çarpışan arabalara binecek. Hii, şimdi anladım. Gel bakalım o zaman sen benim yanıma. Gel bakalım. Gel bakalım Örümcek abi seni Luna Park'a götürsün. Orada gezirsin. Ee, yolu da biliyor ha. Her zaman sanki buradan gitmiş ya. Allah Allah. Tavşana bak ne kadar akıllı maşallah ya. Hiç yorulmadı, susamadı, hiç su bile içmedi ya. Hiç dinlenmedi bile ya. Nereye gidiyorsun? Bak. Beni bekle beni. Beraber gidelim beraber. Bak bak bak. Hayvanlar almazlar burada Luna Park'a. Yasak, hayvanların giymesi yasak. Bedava olmaz. Bilet alalım bilet. Bedava bilet alalım. Pardon, bedava giyemeyiz, bilet alalım. Benim kafamı da karıştırdın ya. Arkadaş Allah Allah. Ne huysuz bir tavşanmışsın sen de be. Gel buraya. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun ya? Yanlış yere gidiyorsun. Orada oyuncaklar falan hiçbir şey yok ya. Oy. Bak bir o yana bir bu yana gidiyor ya. Bir o yana bir bu yana gidiyor ya. Of kafam döndü, başım döndü ya. Ne, ne oldu? Geri gelin. Gidiyorsunuz tamam. Niye geldin buraya ya? Niye geldin buraya?
Kaçma kaçma, gel yanıma gel, kaçma kaçma. Yakalayacağım seni bak, yakalayacağım şimdi. Şimdi seni yakalayacağım. Abla şu, tut şu tavşanı ya. Tut. Abla tut şu tavşanı, tut tut. Abla tavşanı niye tutmadın sen ya? Bak. Seni zıpla havadan takip edeyim bak. Nereye gittiğine buradan bakayım senin ha. He, nereye gidiyorsun sen öyle şimdi? Nereye gidiyorsun oradan? Nereye gidiyorsun? Gel bakayım buraya. Gel bak, dön geri, dön dön dön. Dön geri. Geri dön geri. Abla tut şu tavşanı ya. Orada konu mankeni gibi duyuyorsun ya. Allah'ım yarabbim ya. Bu kadın da baya amma garip bir kadın ya. Orada dikilmiş duruyor ya. Niye dikiliyorsun? Git denize gir bari. Git güneşten, orada boş boş duruyorsun. Ne tavşanı tutuyorsun? Abla tavşana bir çelme tak. Tavşan, abla, abla tavşana çelme tak. Oo, kaçtı gitti. Ablaya bir tekme mi atsam ne yapsam ya? Niye tutmuyorsun abla ya? Of! Öyle sallıyorsun sağa sola. Git bakayım. Bir tavşan tut da bebeğe yardım etmiyorsun ya. Niye gitti bu tavşan ya? Niye gitti bu tavşan? Allah'ım ya Rabbim ya. Kadın senin yüzünden var ya tavşanı kaybettim ya. Oo! Tavşanı kaybettim ya. Tavşanı kaybettim. Tavşanım neredesin? Güzel tavşanım. Benim güzel tavşanım. Neredesin sen? Neredesin? Çık ortaya. Benimle oyun mu oynamak istiyorsun tavşan? Hadi bakalım tavşan. Havuç desem çık, armut desem çıkma. Tavşan, havuç desem çık, armut desem çıkma. Abi niye kaçıyor? Ya bu insanlar benden niye kaçıyor ya? Yakışıklı abim. Oo bak, olmaz olmaz. Sigara içilmez burada. Sigara içilmez. Çoktan yanında sigara içmez. Abla. Sağlıklı şeyler iç. Sağlıklı şeyler iç. Tavşan. Havuç diyorum. Çık artık dışarı. Hadi. Şuna yukarıdan bir bakayım, zıplayayım. Yok abi yok. Bunlar da kim ya? Bak. Hanımlar tabii. Yakışıklı bebek geldi. Bana bakarsınız tabii değil mi? Fotoğrafımı çekiyorsunuz. <laughs> Benim tavşanım kayboldu. Gördünüz mü? Bak. Allah Allah. Çekil şöyle ya. Heykel miydi bu? Gerçek mi bu ya? Kaç. Bak korktu. O da korktu benden. Herkes korkuyor benden. Bak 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 bak. Abla. Abla benim tavşanımı gördünüz mü ya? Benim tavşanımı gördünüz mü? Şu insanlar var ya bir kere yazdı yardım etmiyor. Burada ne kadar bencil insanlar ya. Şunlara bak ya. Korkunç insanlar ya. Allah Allah. Tavşanım havuç diyorum sana bak. Havuç çık hadi dışarıya çık.
Şuraya gideyim bakayım, buralara mı gitti acaba? Yok ya, kapı da kapalı ya. Of, lanet olsun ya, lanet olsun ya. Nerede bu tavşan ya? Of of. Maalesef aa, tavşanım yok, tavşanım yok. Şurada ilk yardım yeri, yardım edecek kimse yok mu ya? Her yer kapalı arkadaş ya. Her yer kapalı ya. Yardım edecek kimse yok. Buradan sorumlu kimse yok mu ya? Güvenlik nerede ya? Sorumlular nerede? Yöneticiler nerede? İstifa, yönetim istifa, yönetim istifa. Tavşanımı kaybediyorum. Kimse ilgilenmiyor benimle ya. Bakın burayı yakayım, yıkayım, benim kafamı bozmayın ha. Lanet olsun ya. Hiç kimse benimle ilgilenmiyor ya. Yok işte, yok. Tavşanım kayboldu. Tavşanım kayboldu. Recep amcayı arayayım da bana tavşan bulsun bir tane. Ya da gelsin tavşanımı ay arasın burada. Bana yardım etsin.